Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım bu kez. Yepyeni bir video ama aynı zamanda bir seri ve serinin ismi Profit Erol arkadaşlar. Para kasacağız. Nasıl coins kasılır videosu yapıyoruz. Artık çok sormuştunuz bunu, çok istemiştiniz ve zamanı geldi. Keşke böyle kötü şakalı isimler bulmak istemesem ama çok hoşuma gidiyor. Çok keyif alıyorum ve gülüyorum saçma sapan. O yüzden Profit Erol serimizin ismi oldu. Bu seri boyunca konuklarımız olacak. Çünkü ben trade konusunda çok kendime güvenmiyorum. Ama kendini kanıtlamış, çok iyi paralar kasmış insanlar bizim konuklarımız ve sağ olsunlar kırmadılar beni. Bu videoda da Noyan abiyle beraber sizlere yatırım tavsiyeleri, sıfırdan nasıl başlayacağız, pointsiz nasıl başlarız gibi tavsiyelerimiz olacak. Umarım keyif alırsınız. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz ve şimdi iyi seyirler diyorum efendim. Merhabalar, hoş geldiniz. Tekrardan Noyan abiyle beraber içeriklerimize başlıyoruz. Şimdi ilk olarak coin ile alakalı sizlerin tabii ki sorularını cevaplamak için Noyan abi geldi sağ olsun ve kendisi çok bilgili. Profit konusunda zaten çok iyi. Yıllardır en iyi kadro kuran birisi. Benim de bu konuda çok bilgim olmadığı için birbirlerine danışmak açısından Noyan abi davet ettim, sağ olsun geldi ve şimdi Noyan abiye sorularımı soracağım. Hoş geldin abi öncelikle.
Hoş buldum Emre'cim. Hayırlı olsun yeni serin. Bence çok güzel bir seri olmuş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. O zaman sana sorularımı soruyorum. Bize para kazandırman lazım abi şu an.
Hı.
Biz fakiriz. Gerçekten ben de sıfırdan başladım hiç point harcamadan. Senden destekleri bekliyoruz.
Tamamdır.
Şimdi ilk soru, çok gelen soruları derledim bu arada.
Elimden gelen.
Derledim arkadaşlar. Aklınızda olsun. Sizden gelen soruları derledim. Ultimate sürüm aldım. 4600 FP var. Nasıl para kasabilirim? Bunu nasıl katlayabilirim diye sormuşlar abi.
Şimdi 4600 PP ile eğer çok çok iyi bir oyuncuysa arkadaşımız ve kendine çok güveniyorsa draft oynaması en mantıklısı olacaktır. Çünkü draft'tan kazanılan paketler, eğer ki draft'ı kazanıyorsan öyle premium altın paketi gibi 7.5K'lık paket gibi düşük ihtimalli yüksek rating oyuncu açma ihtimalinden ziyade daha yüksek rating oyuncu ihtimali sunuyor. Ancak benim gibi <laughs> oyunda böyle çok ortalama seviyelerde ya da onun da aşağısında bir oyuncuysa arkadaşımız tabii ki de paketleri açacağız. Paketleri açıp şansımıza güvenmeye çalışacağız. Şanslıysak zaten parayı çok ciddi kasmış oluruz. Ama yıllardır benim olduğum kadar şanssızsanız da o zaman işte işin ticaret boyutuna girmek zorunda kalacağız. Belirli bir miktar parayla ticaretimizi, al satımızı yapmamız lazım oyun başında.
Tamam abi. Bunun detayını zaten sana soracağım. Şimdi ikinci çok sorulan soru şu.
Hı hı.
Pahalı bir oyuncu çıkardım ya da işte 1 milyonluk çıkardım. 500K'lık çıkardım. 200K'lık çıkardım. Bu oyuncuları nasıl yapmalıyım? Satmalı mıyım? Bekletmeli miyim sorusu çok fazla var.
Ya şimdi bu soru çok normal bir soru. Şimdi eğer ki bu çıkarttığımız oyuncular yüksek reytingli fodderlarsa, gerçi şu anda Oblak bile 30K bandında seyrediyor. Elimizde tutmamızda tabii ki çok büyük bir fayda var. Çünkü bunların fiyatları kesinlikle daha aşağıda olmayacaklardır. Gittikçe yükselen, gelecek SBC'lerle, gelecek SBC'lerin kalitesiyle ve istediği reytingle birlikte yükselecek kartlar. Şimdi ama meta oyunculara geldiğimiz zaman o iş birazcık değişik. Şimdi burada çok fazla fikir var ama ben daha basitleştirerek anlatmaya çalışacağım.
Benim şahsi fikrim, eğer bu meta oyuncu, bir örnekle şey yapalım. Siz paketten bir Varan açtınız. Şimdi eğer Varan sizin uzun vadede, yani oyuna başladığınızda Weekend League'le birlikte zaten kadronuza alacağınız bir oyuncuysa kalsın. Ancak siz eğer ki bundan kâr edecekseniz, satacaksanız, benim Varan'la zaten hiç işim yok diyorsanız ben şu anda satılmasını tavsiye ediyorum. Neden? 27'sinde 4600 FP oyuna dahil olacak ve 4600 FP'nin ve 3 gün erken erişimin vermiş olduğu avantajı çok fazla oyuncu kullandı. Yani bu sene hiç olmadığı kadar altımız sürüm satıldı FIFA'da ve bu 4600 FP 27'si akşamı hepsi markete girecek, hepsi paketlerini açacak ve ciddi bir şekilde para için bunları satması gerekecek insanların ve oyuncu fiyatları da birbirini tetikleyerek düşecekler. Ben öyle düşünüyorum en azından. Çok büyük bir terslik olmazsa. Yani şimdi eğer ki bu kartı kadroda kullanmayacaksak satmak mantıklı. Eğer kadroda kullanacaksak neden satmayalım diyorum. Bir, hem kartın ilk sahibi olmak bence güzel bir şey. Hem de yüksek paralarda %5 vergi kesintisi can sıkıcı bir olay. Yani atıyorum kartın fiyatı %10 düşecekse 27'sinde zaten %5 ile kaybetmenin bir anlamı yok. Yani o kart sizde kalabilir.
Şimdi bununla alakalı senden bilgi almak önemliydi bizim için. Ve çok sorulan bir başka soru, SBC'leri yapmalı mıyım? Nasıl para kasabilirim SBC'lerde? Aynı zamanda tasarruf ederek SBC yapılır mı? Sorusu var.
Şimdi tasarruf ederek SBC yapılır mı? Şöyle ki eğer ki paketten ne çıkacağını bilseydik bunun cevabını verebilirdik ama paketten ne çıkacağını bilmiyoruz. Eğer paketten Ronaldo çıkarsa çok büyük bir tasarruf etmiş ve müthiş karlı bir SBC yapmış oluyorsunuz ama paketten hiçbir şey çıkmazsa özellikle bu fiyatlarda ciddi bir zarar ihtimali doğuyor.
Tamam.
Arkadaşlar elimizde şu anda çok çok az sayıda satılamaz oyuncumuz var. Ve markette çok fazla opsiyon göremeyen, çok tecrübeli olmayan, market tarafını iyi yönetemeyen oyuncuların hepsi şu anda paket açma derdinde. FPS olanlar FP ile, FPS olmayanlar da marketten bu oyuncuları satın alarak SBC'leri yaparak paketlerini açıyorlar. Benim size tavsiyem SBC'ler için bekleyelim. Zaten VL'ye doğru meta kartlar daha pahalı olacak. Fodder'lar zaten olduğundan daha fazla yükselecek. Şu andakinin belki iyi bir SBC gelirse iki katlarına çıkacak. Yani şu anda açmış olduğumuz oyuncudan daha fazla kazanma ihtimalimiz ileride olacak. Ayrıca ileride ne olacak? Bir SBC oyuncularında ciddi bir düşüş olacak. Yani Muslera'yı 10K'ya almayacaksınız bundan sonra. Bundan sonraki dönemlerde. Bunun dışında sizin elinizde satılamazlar birikecek ve kendi oyuncularınızı da SBC'lerde kullanmaya devam edeceksiniz. Bence oyunun bu dönemi SBC yapma dönemi değil. Markete çok ciddi fırsatlar yakalayabilirsiniz. Birazcık kovalamakta, araştırmakta fayda var. Bence şu anda alsat dönemindeyiz.
Alsat dönemindeyiz. Bu önemliydi mesela. Ben de mesela bilmiyordum. Şu anda öğrenmiş oldum. Teşekkür ederiz abi. Bu arada kullandığımız kavramlarla alakalı bir şey söyleyeyim. Fodder'ı bilmiyor olabilirsiniz tabii ki. Fodder aslında oyunda çok kullanılmayan ama ratingi yüksek. Bu arada yanlış söylesem sen düzeltebilirsin tabii ki abi. Ratingi yüksek, SBC'lerde kullanılacak ya da ilerleyen zamanda iş yapacak bir oyuncu grubu. Kroos, işte ne bileyim Oblak gibi çok görmediğimiz oyuncular.
Aynen.
Hani bunları pek oyunda görmezsiniz ama markette bol bol görürsünüz ve fiyatları çok inip çıkıyor diye hatırlıyorum. Biliyorum.
Tabii. Aynen öyle. O şekilde oynuyor. Oblak geçen sene 27K'ya almış olduğumuz oyunun bu döneminde 27K'ya almış olduğumuz Oblak'ı oyunun bir döneminde 120K'lar civarında gönderdiğimizi hatırlıyorum. Yani yaklaşık bir 5 katı civarında bir kar getirmişti Oblak bize.
Evet.
Ya bu şekilde çok ciddi yatırım fırsatları da şu anda mevcut. Ama önceliğimiz paramızı katlamak için alsat tabii ki.
Evet abi, bir tane daha sorum var. Kadromu ne zaman kurmalıyım diye bir soru var. Şimdi ben oynuyorum sürekli. Draft oynuyorum. Paramı tutuyorum elimde. 100 kan var, 200 kan var. Bu kadroyu WL'den önce mi kurmalıyım yoksa hemen kurmalı mıyım? Onunla alakalı da sorularımızı soralım.
Şimdi burada 3 tane tarihi ön plana çıkartabiliriz. Bir tanesi 3 gün sonra 27'si akşamı, yani 4600 FP'nin markete gireceği akşam. Ben ciddi bir fiyat düşüşü olacağını düşünüyorum burada. Burada kadro kurulabilir. Yani erkenden kadronuzu kurarsınız. İşte Rivals'la, Squad Battle'la yeri geliyorsa ve ya da friendly maçlarla kadronuza alışırsınız. Oyunu öğrenmeye çalışırsınız. Bu bir ihtimal. Bunun dışında casual oyuncu, yani Ultimate sürüm almayan diğer oyuncuların oyuna katıldığı tarih birinde yine markete çok ciddi bir oyuncu girişi olacak. Orada da bir düşüş bekleyebiliriz. Ben 27'sindeki düşüşün biraz daha sağlam, sert olabileceğini düşünüyorum ama anlık olacağını düşünüyorum bu arada. Yani düşer 1 saat, 2 saat bu FP'ler harcandıktan sonra 1-2 gün toparlama evresine girer. Birinde tekrar düşer diye düşünüyorum ama 20'sindeki sert düşüş daha avantajlı olabilir gibi geliyor bana. Bir üçüncü ihtimal de önümüzdeki cuma OTV etkinliği bekliyoruz. OTV bu sene geçen seneden birazcık farklı. Yani geçen sene OTV kadrosunda takımda görmek isteyeceğiniz kimse yoktu. Bu sene öyle değil o iş. Cristiano Ronaldo olacak, Messi olacak.
Evet.
Çok ciddi bir OTV durumu var bu sene. O bakımdan o etkinlik birazcık daha şaşalı geçebilir. Orada çok ciddi bir promosyon paketleri girecektir devreye. İnsanlar çok fazla paket açacaklardır. Orada da yine kadro kurmak için bize bir fırsat gelmiş olacak elimize. Yani ben 3 tarih söyleyebilirim bunun için. 27'si, 1'i ve önümüzdeki cuma ne Hangisi oluyor? Önümüzdeki cuma zaten biriymiş. O zaman biri. Evet. Biri en mantıklı tarih olacak.
Tabii bir de oyunun en hype dönemi olacak. O yüzden çok kalabalık bir kitle oyunu oynayacak ve markete dalacak.
Evet. Ama esas marketi karıştıran, esas şikayetçi olduğumuz kitle tabii ki de markete üçüncü parti bir yazılım kullanan, yani bot tabir ettiğimiz bot kullanan arkadaşlar.
Evet.
Yani bu sene özellikle çok net fark ediyorum ki anormal noktalara, anormal boyutlara ulaşmış bot kullanımı. Eskiden en azından botlar bile birazcık şey yaparlardı ya, insaflı davranırlardı. Şu anda 800'e giden bir adamı 750'ye alıyorlar 10 coin için. Ya çünkü bot için önemli değil ki, yani ne kadar milyon tane alsa o kadar iş yapmış oluyor.
Evet.
Yani umarım EA buna bir çare bulur. Her oyunda hile olduğu gibi burada da botlar karşımızda.
Maalesef o botlardan ben de şikayetçiyim yani. Çok her şey alıyorlar elimizden. Snipe yapmak çok zor artık, eskisi gibi değil. Evet abi, bir de son sorum aslında benim bu sana. Sonrasında tekrar konuşuruz tabii ki ama şimdi oyuna başladım. Hiç param yok benim. Sıfır. Point'im de yok. Ultimate sürüm almadım. Standart başladım ayın birinde. Ne yapacağım abi ben?
Evet, şu an yaptığım gibi.
Evet.
Ben de aynen bu şekilde başladım. Her sene zaten bu şekilde başlarım. Ya bu bir soruyu daha beraberinde getiriyor. Bu soruyu da ben eklemiş olayım konsepte.
Tamam.
FP almalı mıyız?
Tabii.
Şimdi bu soru birazcık tabii ki kişisel. Bu senin bütçenle de alakalı vesaire. Ama bulunduğumuz coğrafyayı bir kere tanıyor olmamız lazım. Türkiye'de yaşıyoruz ve çok ciddi bir pahalılığın içerisinde yaşıyoruz. Eğer ki bir FP'den bahsediyorsak bu bir dövizle alındığı için EA de burada ülkeye yönelik bir fiyatlama politikası uygulamadığı için işte atıyorum ki Amerika'dakine 20 dolar, Türkiye'dekine işte en azından 30-40 TL falan yapsaydı başka şeyler belki konuşuyor olurduk ama burada direkt olarak dövizle aldığın bir araç var. O bakımdan burada bir kere FP pahalı. Bir sebebi bu. Benim FP almama sebebim. İkinci sebebi ben FP'siz daha çok eğleniyorum. Bu bir kesin. Çünkü ben FP'yi aldığım zaman çok erken oyundan soğuyorum. Hedeflerime çok erken ulaşıyorum ve benim için bitmiş oluyor. Ben arkadaşlarıma RTG oynamalarını, yani Road to Glory, zafere giden yol diye Türkçeleştirebiliriz. Yani hiçbir şekilde oyuna ekstradan, tabii oyunu alıyoruz ama ekstradan bir para vermeden devam etmelerini tavsiye ederim. Çok da fazla keyfini çıkartacaklar. Eğer ki dediğim gibi başladıysanız ve 0 coin, 0 FP sağ üstte can sıkıcı bir tablo sizi karşılıyorsa burada yapılması gereken ilk şey oyunun ilk size verdiği hoş geldiniz paketlerini açmak. Bunlar satılabilir oyuncular içeriyor. En azından buradan bir 4-5K'mız oluyor. Yani bunun herhalde aksi bir durumu <laughs> olmamıştır hiçbir zaman. Bir 4-5K'yı yakaladıktan sonra ufak tefek oyundaki o ilk görevleri, işte bir kontrat bas, oyuncunun yerini değiştir vesaire derken oradan da bir 1K, 1.5K, 6.5K ile 7K ile oyuna başlayabiliyoruz. İşte esas eğlence benim için orada başlıyor.
Benim için gameplay değil, daha ziyade işin market boyutu daha keyifli olduğu için her zaman bunu söylüyorum. Benim için esas eğlence orada başlıyor. Burada oyunun en başında elinizde de 6K varken gidip Oblak alıp 3 ay 4 ay bekleyecek. Gidip haftanın takımı oyuncusu alıp 1 ay 2-3 hafta bekleyecek haliniz yok tabii ki. Elinizde 6K var çünkü. Artık çok hızlı bir şekilde markette fırsat yakalamaya çalışmak gerekiyor. Bu fırsatlar kişiseldir. Tamamen mesela ben size burada atıyorum ki şöyle şöyle işte RV Premier Lig'den işte atıyorum Fransız aratın, şu fiyatın altındaysa alın dediğim anda bunu 2-3 kişi yaparsa diğerleri buradan para kazanamıyor oluyor. Bu tamamen kişisel.
Evet.
Markette binlerce kombinasyonda fırsat var. Yani atıyorum Silver Brezilyalılar var, Silver İngilizler var, bronzların bazı kartları var. Biz ne yapıyoruz? Marketi kovalıyoruz. Futbin'i bir araç olarak kullanıyoruz. Kenarda açıyoruz. Güzel filtreler yakalamaya çalışıyoruz. Kendimize uygun. Gerekirse hata yapıyoruz. Hiç önemli değil. Zaten bu şekilde öğreniliyor bu iş. Yani biz aldığımız oyuncuyu daha pahalıya satarak yavaş yavaş da olsa geliştirebiliyoruz. Ben bu ikinci günümüz tabii FIFA'ya başlayalı. Tam 8'de girdiğimizi varsayarsak ki o akşam dışarıdaydım. Ben gece 12'de girebildim oyuna. Bugün de uzun toplantılarımdan dolayı pek vakit ayıramamış olmama rağmen şu anda 0-0 dediğimiz 0 FP, 0 coin ile başlayarak 500K'yı geçtim. Mesela neler yaptım bu çok kısıtlı zamanda ve yani bu benim için şey değildi, yani bütün günümü bunun üzerinde öldürmedim tabii ki. Çalışıyorum, aile hayatım vesaire, bir elimde telefonla ara ara bakıyorum vesaire. Neler yaptım? Bir kere oyunun ilk gününde çok ciddi bir bronz paketten bir yaklaşık 100-150K para kaldırabildim. Bronz paket metodumuz, marketteki en ucuz paketi açıyoruz. İçindekileri satarak en ucuz pakete verdiğimiz paradan daha fazlasını kazanabiliyorsak o anda o işliyordur. Bir kere bir iki tane deneyin. Eğer ki 750'ye aldığınızı 1200'e sattınız ve devam edin. Devam ediyorsunuz. Hala öyle gidiyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Paket açın ve oyuncuları satın. Ama baktınız 750'ye alıyorsunuz. Ufak ufak zarar ediyorsunuz ya da ciddi zarar var. Bunun üstüne gitmemek lazım. Bir bronz paketi denedim. Başarılı oldu. Çalıştı. Ondan sonra silver oyunculara girdim. Oyunun bu döneminde düşük bütçeler için silver çok çok mantıklı arkadaşlar. İyi uyruklarda, iyi liglerde normalde 1K'ya, 1.1, 1.2K civarlarına giden silver oyuncuları teklifle rahatlıkla 600'e, 650'ye alabiliyorsunuz. Sürekli teklif verin bu oyunculara ve hemen hemen 500-600 coin, da 400 coin bile olsa ne zararı var, kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında sürekli transfer listenizi dolu tutmanızı tavsiye ediyorum. Saat başı yenilemeyi, saat başı satmaya çalışmayı unutmayın. Bir diğer metot, şöyle bir metot anlatayım size. Ben son 3 senedir bunu kullanıyorum. Bu çok etkili bir metot.
Bir tane gold oyuncu buluyorsunuz. Bu gold oyuncu hızlı bir oyuncu olacak ve liglerde sizleri, yani oyuna böyle yeni girip hiç parası olmayan 10K'sı olan adamın forvete koyabileceği bir oyuncu olacak. Yani öyle bir örnek vereyim. Bu oyuncu size özel olduğu için bunun ismi A olur B olur size göre. Kimse de söylemezseniz tabii ki marketi de bölmemiş olursunuz. Şimdi bu oyuncuyu Quicksell fiyatına sürekli teklif vererek alıyoruz arkadaşlar. Para yaptıkça bu oyuncu bizim sermayemiz haline geliyor. Biz bu oyuncuyu alıp 1000'e satıyoruz. Ondan sonra onun yerine 2 tane alıyoruz. 1000'e satıyoruz, 3 oluyor, 4 oluyor, 5 oluyor. Yani sattığımız her 3 oyuncu yanında ekstradan 2 oyuncu getiriyor bize. Ve transfer listemizi 70, 80, 90 o civarlara çıkarttığımız takdirde bu sefer satışlar daha da hızlanmış oluyor. Bir diğer taktik, saat başı birazcık uğraşırsınız ama saat başı tümünü yenilemekten ziyade eğer ki aynı fiyata tek tek listelerseniz bu sizin oyuncunuzun markette çok daha uzun süre karşısına çıkmasını sağlayacak satın alacak kişinin. Yani arattı. Siz eğer ki 100 kişiyi aynı saniyede markete listelediyseniz adam arattıktan sonra sizin oyuncunuz 5, 4, 3, 2, 1 ve 5 sayfa boyunca sizin oyuncunuz bir anda yok olacak, gidecek. Ama aralara 3'er 4'er saniye, yani zaten orada listeleye basma süresi 3-4 saniye araya verip tek tek listelediğinizi düşünürseniz burada 100 oyuncu için 3 saniye 300 saniye yapacak bizim için. Yani 5 dakika boyunca ilk sayfada sizin oyuncunuz gözükecek ve arka arkaya olduğu için adam bir sayfa değiştirecek, iki sayfa değiştirecek. Aa, demek ki bunun fiyatı buymuş. Ya da ya tamam alayım artık gitsin diyen lazy buyer dediğimiz tembel alıcılara ulaşma imkanınız olacak. Ben bu şekilde normalde 700-800 bandında gezen bir oyuncuyu 1400'e her 100 listelemede 15 tane 20 tane satabiliyorum. Bu da çok ciddi bir kar getiriyor. Bunu sürekli hale getirirseniz, bunu bir iş gibi düşünün. Sermayenizde bu oyuncu sürekli olarak sermayenizi artırmaya çalışın. Yani 10 tane aynı oyuncudan varsa bunun satılma ihtimali, yani burada %10 satma ihtimaliniz 100 tane varsa daha fazladır. Yüzde daha fazladır. Çünkü yüzde daha çok kişi sizi görür.
Evet.
Yüzde 5 dakika boyunca markette duruyor.
Evet. Abi
Birazcık uzun uzun anlatmış oldum ama bunlar benim bulduğum hem kolay hem de yani risksiz.
yo yo, çok güzel oldu.
O da önemli. Yani bazı arkadaşlar markete giriyorlar.
Evet.
Hani dedin ya çok bilmeyen arkadaşlar da marketi karıştırıyor diye. Yani market karışacak tabii ki. Bu zaten işin keyifli kısmı. Ama üzüldüğüm nokta tabii arkadaşlar oyuncularını bazen çok yüksek fiyatlara alıyorlar. Bazen çok olması gerekenden düşük fiyatlara satıyorlar.
Tabii buna dikkat etmek lazım. Benim her zaman bu yayın işlerine girdiğimde de Twitter'da da ilk önceliğim her zaman şunu diyorum ki önce risk almayalım. Arkamızı sağlama alalım. O yüzden hep quick sell'lerle oynarım.
Abi ben de çok yapıyorum bu arada. Senin söylediğin o arka arkaya listeleme olayı gerçekten tutuyor. Hep denedim ve adam çünkü sürekli senin kartlarını görüyor ve fiyatını o zannediyor aslında.
Hı hı.
Çok basit ve etkili bir yöntem.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim bilgiler için bu arada. Bizim ilerleyen zamanlarda tabii ki oyuncular isimler de vereceğiz ama isim vermeme sebebimiz şu.
Rica ederim.
Şimdi mesela 100 kişi değil, hani 1000 kişi değil, neredeyse 10.000 kişi bu işe girebilir. Ve bu durumda atıyorum biz şu adamı 40 binden almamız gerekiyor diyorsak ve birisi sürekli ben bununla uğraşamam 42 bin derse, diğeri 43 bin derse bu adamın fiyatı otomatikman yükseldiği için bizim yaptığımız al satın hiçbir anlamı kalmıyor. Ama yine de biz elimizden geldiğince bu seride isim vermeye çalışacağız. Tabii aynı şekilde satarken de 43'e satmamız gerekiyorsa sürekli 43'e satmamız lazım arkadaşlar. Öbür türlü birisi 41 derse birisi 40 derse bu sefer hiçbir kar edemiyor duruma düşebiliriz. Onu da söyleyelim, yani birkaç trader'dan isim alamıyorsanız sebebi budur. Onu da belirteyim. Eklemek istediğim bir şey var mı abi bu konuyla alakalı?
Ya zaten ben sürekli hani isim paylaşıyorum ama oyunun en başında isim paylaşmak ne bana ne de başkasına bir fayda sağlamayacağı için paylaşmıyorum.
Hı hı hı. Hı hı.
Yani orada oyuncular genelde anlık bulunuyor. Yani bugün söylediğim isim aslında yarın başka bir isim olabilir. Çünkü ben bakıyorum alabildiğim fiyat ve sattığım fiyat. Muhtemelen bu da şununla alakalı. Ben markete girdiğimde başka birisi o oyuncunun peşinde olmamalı.
Evet.
Yani ben tek olmalıyım ki ben onu rahat rahat alayım. Bakıyorum adam akşam 8'de oyuncunun peşinde, başka bir oyuncuyu yakalamaya çalışıyorum. Ama ertesi sabah bir daha bakıyorum. Adam uyuyor mesela. O zaman sıra bende şimdi o oyuncuda atıyorum.
Hı hı.
Yani bu mantıkla düşünürseniz ve marketi sürekli kurcalarsanız emin olun çok ciddi karlar yapacaksınız.
Evet, bir tane daha sorum var Noyan abiye. Bu kadar konuştuk. Tabii ki sizlerin de fikirleri olacaktır, belli oyuncular olacaktır. Bu oyuncularda kesinlikle arkadaşlar Noyan abinin söylediği gibi riske girmeyin. Mümkün olunca Quicksell'den ilerleyin ama hata yaparsanız da telafi etmek için çabalarsınız. Umarım telafi edebilirsiniz. Bir tane isim verelim abi ya da daha fazla isim varsa elimizde verebiliriz. Nasıl yapalım?
Ben şöyle bir metot anlatayım. Metodun içinde isim de geçecek aslında. Şu anda haftanın takımı oyuncularının hepsi Quicksell fiyatındalar. Ben bunu Twitter'dan da paylaştım zaten. Şu anda kenarda para tutmanın çok anlamı yok bu bakımdan. Neden yok? Çünkü 85'lik haftanın takımı Edin Dzeko şu anda 10.500'e teklif vererek alınabiliyor. Zaten bu oyuncuyu markette hemen Allah 11.5-12'ye direkt olarak satabiliyorsunuz.
Evet.
Hadi deyin ki 11.5'a sattınız, yine zarar etmiyor. Yani yarın öbür gün paraya ihtiyacınız olduğunda sağ üstte coin görmek istiyorsanız aynı dakika aynı saat içerisinde daha fazlasıyla göreceksiniz zaten. Yani o bakımdan mesela bizim bir metodumuz vardır. Haftanın takımı oyuncusu metodu.
Uzun bir süre ilk 4-5 hafta özellikle para yapın al satla ve yaptığınız bütün parayla birer tane haftanın takımı oyuncusundan alın kulübe atın. Bunun dışında eğer ki kenarda çok fazla paramız var. Şu anda meta almayalım dedik mesela. Meta'yı ne zaman alacaktık? 27'sinde ya da 1'inde. Almayalım dedik mesela ama para da durmasın dedik. Neden öyle diyoruz? Çünkü para durmasın, onun yerine if kart dursun. Niye? Ayın birinde OTV geldiğinde bir OTV garantili pakette if isterse ortalık karışır.
Evet.
Yani sen 1 milyonluk bir Edin Dzeko aldıysan o sana 2 milyon olarak geri dönme ihtimali var. Ama 900 olarak geri dönme ihtimali var mı? Yok. Çünkü zaten Quicksell'i o kadar kartın. Ya en kötü ihtimalle aldığın parayı, verdiğin parayı geri alırsın ya da kar etme ihtimalin var. Böyle bir riske girilmez mi? Yani böyle bir iş imkanın olsa mesela, gerçekte böyle bir imkanın olsa ben sana desem ki ya Emre bana şu kadar para ver.
Girilir.
En kötü ihtimalle bu kadar paran devam edecek hayatına. Hatta ki hemen hemen kesin ufak tefek kazanacağız ama ikiye katlamada imkanımız var. Ya bu çok çok güzel bir iş imkanı olurdu değil mi? Yani ben bunu düşünüyorum. Dediğim gibi eğer kenarda al satla para yaptıkça öncelikle haftanın takımı oyuncularından birer tane, daha sonrasında 85'lik haftanın takımı Dzeko'dan Quicksell fiyatına 10.500 teklifle bir sürü teklif verin. İnanın bana verdiğiniz 50 teklifin 5'i 6'sı sizde kalacak. 10.500'den teklifleri vererek doldurabilirsiniz. Eğer o anda kalmıyorsa 1-2 saat dinlenin. Şöyle bir yarım saat sonra gelin yine verin. Çünkü başka biri de onun peşindedir demektir. Onu 11'e 11.30'a alacağımıza bir saat sonra tekrar 10.30'a almakta fayda var. Hem de böyle bir bu serinin ilk bölümünde de böyle bir isim de vermiş olalım. Bu karttan illaki önümüzdeki hafta olmaz, 2-3 hafta sonra olur ya da bir ay sonra olur. Bu karttan illaki bir iki kat civarı bir kar elde edilir arkadaşlar.
Bir de sene başı bit olayı aslında çok kolay abi. Çünkü herkesin parası kısıtlı. O yüzden de adam mesela atıyorum 10 tane alıp çekilebiliyor. Ama sene ortasında 5 milyon oluyor sallıyorum. Hepsine bu sefer saldırıyor. O yüzden sene başı gidiyorlar yani.
Bir de Emre şöyle bir avantaj var. Geçen sene ve bir önceki senelerin kartlarını inceleyebilir arkadaşlar. Futbin'den ulaşabiliyorlar. Yani ilk 3 haftanın takımı kartları çok önemli. Çünkü bugün FP'yi almış olup bu kartları açan arkadaşlar ne yapıyorlar? Bir bakıyorlar marketteki fiyata, Quicksell fiyatı, direkt Quicksell yapıyorlar. Yani markette bu kartlar birikmiyor. Yani kimse kulübüne bu kartları yüzer yüzer, ikişer, iki yüzer, iki yüzer depolayamıyor. Çünkü hem paraları yok hem de zaten Quicksell fiyatı diye paraya da acil ihtiyaç var. O bakımdan bu kartlar bundan bir ay sonra markette çok çok az sayıda oluyorlar. Hatta her if isteyen SBC'ye de basılıyor.
Evet.
Bu kadar az sayıda olan bir kartta çok ciddi bir para ediyor. O bakımdan ilk 3 haftanın takımındaki 79, 81, 84 demeden her bir karttan Quicksell fiyatına birer tane kulübe atmanın faydasını göreceksiniz. Geçen sene 10K'ya aldığımız bu ilk 3 haftanın takımı oyuncularını 60K'lara 50K'lara falan sattık Totti döneminde.
Evet abi, FP'siz bakalım nereye kadar gideceğiz. Çok teşekkür ederim. İlerleyen bölümlerde yine beraber olacağız inşallah. Çok sağ ol. Bizim için güzel bilgilerdi. Ben de bunları uygulayacağım mı bilmiyorum. Ben oyun oynuyorum genelde ama yine de birçok insana faydası olacaktır. Ben de elimden geldiği kadar yayın sırasında bunları uygulamaya çalışacağım. Özellikle senin o söylediğin listeleme olayı çok basit ve etkili bir olay.
Evet.
Aynı zamanda meta bir oyuncu bulursan herkesin alabileceği bir şekilde o bayağı etkili. Evet, bizden bu kadar. Çok teşekkür ederim. Sizlerin de sorusu varsa Noyan abinin Twitter adresini aşağıya bırakacağım. Çok da darlamadan Noyan abimizi <laughs> sorabilirsiniz istediğiniz kadar soru.
Yok canım, darlayın, ben Twitter'ı o yüzden kullanıyorum.
Öyle mi? Tamam.
Hiç önemli değil arkadaşlar, saldırın.
Noyan abiden onayı aldık. Saldırabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer serinin devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.